Oh be. Ama bu sefer niye oh be dediğimi de yemin ederim bilmiyorum. Bakın ben buradayım. Ben her zamanki gibi yine buradayım ve yine mahkum oldum. Yani bir mahkum kıyafeti eksikti değil mi be? Gıcık çocuklar. Şirin sus. Karım dünya kadar hapishanede. Benim oğlum hapishaneye bak ya. Baksana şurada suyum. Aa bak mamam varmış. Aa mamam var. Yuppi yuppi güzel güzel. Güzel şurada ne var? Aa bak burada suyum da varmış. O zengin hayatı abi. De burada daha büyükleri de var. Neyse. Bugün bir hırsızlık için arkadaşlar. Bugün de bir C dört patlatmaya var mısınız arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. De ben patlatacağım zaten. Ya patlatmayayım ya. Abi beni yakalamak ama zor oluyor. Şaka şaka ya. Çok basit. Çünkü ben bir aptalım. Neden söyleyeyim mi? Şimdi ne yaptığımı size kısa bir şekilde açıklayayım. Koşuyorum, yürüyorum. Buraya kondum. Sonra bir daha şuraya konuyorum. Sonra arkadaşlar geliyorum, geliyorum. Kafam çalışmadığı için burada, buraya konuyorum. Ve burası böyle olduğu için içinde hapis kalıyorum. Sahibim bunu böyle çekiyor ve böyle yakalıyorlar ve hapse giriyorum. Hayat hikayem işte. Küçük bir kutuda mahsur kaldım böyle. Ve çok da küçüğüm. Küçük olmama bakmayın. Suçlarım var tabi. De herkesin suçu vardır. Tabi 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 tabi. Kimin dışında? Benim dışımda. Evet doğru, benim doğru, doğru duydunuz. Benim dışımda. Ben şu an niye kameraya çekiliyorum ki? Beni kim kameraya çekiyor? Aa, YouTuber olmuşum. YouTuber oldum. Annemin poposundayken bile hayalimdi. YouTuber oldum, YouTuber oldum, YouTuber. Lütfen lütfen. Ama hapiste bir YouTuber oldum. Keşke dışarıda bir YouTuber olsaydım. Tamam güzel olurdu. Dışarıda YouTuber. Bak şu binanın tepesi çok güzel olurdu benim için. Buralarda şu kuş gibi uçardım. Veya şu uçak gibi uçardım. Veya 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 sahibimin odasının olduğu yere kaka yapardım. Çok güzel günlerdi onlar. Böyle kaka yapardım. Her şeyi yapardım. Ama şu an tek yapabildiğim küçük minnacık bir hapishanede yalnız başıma tik tik demek. Ürü ben demedim. Onu söylemiş olayım. Şu ana kadar kaç kaka yapmışım? Oğlum bir dakikadır ben buradayım ve bu kadar kaka mı yaptım ya ben?
Bakın hiçbir şey yok. O kadar kaka mı yaptım ben? Tövbe tövbe neyse. İki tane kaka yapmışım. Ayaklarım da çok tatlış tatlış ya. Böyle gagamla da bir ısırırım onları içine eder. Vallahi bakın şimdi size bir tipsiz göstereceğim. Bu, bunun elini çok kötü ısırdım. Oh esnedim, çok da güzel oldu. Of of oy ah. Ah, çok güzel. Oh oh oh. Çocuklar ben bir gözümü kapatıp uyumayı deneyeceğim. Çok uykum var çünkü. Ah. Aa, ne oldu bir dakika ya? Yine mi pırt yaptım? Neyse yok yok bir şey yok. Sakin olalım. Şirin niye hiç yemek yemiyorsun sen? Sus lan! Kes lan! İstediğin zaman yemek yerim. Zaten bir hapishanedeyim. Bu hapishaneden beni çıkarmazsanız bu yeri patlatırım çocuklar. Sen bir kuş olduğunu her zaman unutmayı nasıl başarıyorsun? Başarıyorum işte. Bunun için de rekorlar kitabına girecek miyim? Girmeyeceksin. Sen sadece en şapşal kuş olarak rekorlar kitabına girdin. Sen de en şapşal canlı olarak re İves rekorlar kitabına girdin. Bir dakika. İves miydi? İves miydi? Ne ya? Bilmiyorum neyse. Ne bakıyorsun oğlum? Niye izliyorsun be? Kapatsana. Kapa. Tamam kapatıyorum civciv kafa. Kapattım tamam. Bak bitti. Oh be nihayet kapattı şunu. Ne güzel valla. Telefonda bana bir şey mi izliyorsun? Evet evet şey oynuyorum ya. Adı nedir onun? Ee, mister B şey adı nedir onun ya? Bilmiyorum. Hani böyle bir şeyleri birleştiriyorsun ya, onu oynuyorum. Tamam iyi, iyi oyna. Bağımlı çocuk. Girip ödevlerini yapsana sen. Tipsiz. Ay biraz sonra dışarı çıkacağım zaten ya. Babam geliyor biraz sonra. İşten geliyor babam. Oğlum sen de dışarı çıksana, anlamıyor musun? Şimdi. Efendim şapşal. Halter kaldırmayı bilir misin sen? Bilirim tabii. Halterim ne söyleyeyim mi? Kendi yaptığım kakaları kaldırabiliyorum tabii. Bunun için de rekorlar kitabına girecek miyim? Girmeyeceksin. Peki, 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 peki. Duran'ın elini ısırmakla İves rekorlar kitabına girecek miyim? Peki çam ağacının içine etmekle girecek miyim? Veya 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 veya. Bu mama, mamaların içine girmekle edecek miyim? Mamaların içinde boğulurum. Yok boğulmam ya. Bir dakika. Ne olacak? Neyse bilmiyorum. Ben birazcık daha şurada. Eh. Şşt, sahip beni hiç kimse görmüyor değil mi? Evet görmüyor. Kaka mı yapacaksın? Evet kaka yapacağım. Sen de artık beni izlemeyi kes ya, kaka yapacağım. Ayıp oğlum ayıp ayıp.
Heh, helal be. Oh, oh. Çok güzel. Oh, iyi, oh. Ah. Oh, ne kadar da güzel oldu. Oh, ne kadar da güzel oldu. Sen ne suç işledin de bu hapishaneye girdin? Ya Max bir dakika Max ya. Sen de koskoca evdesin zaten Max. Sus yani. Zenginsin zaten Max ya. Bir git Allah aşkına işine git ya. İşim yok ki. Senin işin var. Hapishaneden kaçsana. Tamam tamam hadi. Çocuklar istiyor musunuz hapishaneden kaçmayı? Tamam o zaman ben de patlatayım şunu. Patlatayım çocuklar ya. Ama ben de patlatayım ya. Hadi bay bay. E patladı, patladı, patla patla patladı. Ya, arkadaşlar bakın evime girmeye çalışıyorum ve girmeyeceğim. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun mu? Suçlarımı bugün de anlatmadım ama bilmiyorum işte bir gün anlatırım bilmem. Bay bay arkadaşlar, bay bay. Max sen de bay bay desene. Bay bay.